Ayla, birini aramattı dışarıda kızım.
Davut Usta var ya anneciğim yukarıdaki Alman hanımın kocası şişman.
Apartmanda sarhoşlar artıyor efendim maşallah. Adam karısına sinirlenip dut gibi olmuş.
Bana bir şey söylüyor kocan.
Yok anneciğim, sarhoş olmuş da yukarıdaki şişko. Usta var ya şişman.
Erkek dediğin de öyle olur. İçecek, naralar atacak. Ah Rüknettin'im ah. Bir nara atardı üç sokak öteden.
Marifet sanki. Özlediği şeye bak kadının. Pis serkeş. Belli zaten, akıyor suratından.
Senin kocan sünepe canım sünepe. Nedir o öyle? Önüne bakıp oturuyor. Do re mi do re mi.
Hay benim kadar taş düşsün başına inşallah.
Beddua okumayın akşam vakti anneciğime Sabri Bey.
O da çenesini tutsun o zaman efendim. Ne sünepelimiz kaldı ne sümsüklüğümüz.
Ah Rüknettin'im ah.
Şeytan diyor ki kalk indir şunun Rüknettin'inin camını çerçevesini. Ne diyor efendim, konuştunuz mu annenizle, kiraya verecek mi evi?
Konuştum efendim, bin dolardan aşağı vermem diyor.
Şaşırmış mı efendim bu kadın? Kiracısı o yüzden kaçtı. Bin dolar kim verir o ahırdan bozma eve? Otuz dört milyon.
Ağzınızı bozmayın efendim. Ne oluyor? Rahmetli babacığımdan kalmayı. Ahırdan bozma filanmış.
Neyse efendim. Beş yüz dolar veren olursa bugünkü şartlarda söyleyin ona, öpsün başına koysun.
Siz söyleyin efendim, beni dinlemiyor. Bana ne?
Ayla Rüknettin'ime gene bir şey söylüyor o kaşlarını çata çata.
Hay senin Rüknettin'ine. Evi diyorum efendim, evi yazık. Boş bırakamayız öyle. Kiraya verelim de makul fiyata bir an önce. Bize de yazık oluyor.
Babanı belediyeye çağırmışlar Gül. Yüz milyon ceza keseceklermiş.
Vah canım vah. Yetmedi evinin yıkılması bir de ceza.
Ya kader kader.
Kör olası yengeç hep onun yüzünden.
He. Lağım açmak için dinamit kullanıyor geri zekalı. Vallahi ucuz kurtuldular.
Vallahi.
Bu kız da güzel öttürüyor bunu.
Üf, içim bayıldı. Fi fi.
Ayla bitti mi ders kızım?
Biter mi anneciğim, otur.
Aman.
Kendi evimizde sürgün yaşıyoruz.
Ne yapsın adamcağız kızım, yer dar.
Ne yaparsa yapsın efendim. Hadi şimdilik havalar fena değil, idare ediyoruz. Kış gelince ne olacak?
Oh. Temiz hava gibi var mı Sevim?
Çıktı baykuş.
Ayla Hanım. Maşallah dersler hızlı gidiyor bakıyorum. Flüt mü flüt mü?
Evet efendim, flüt.
Bunun da bilmediği yok.
Ayla kiminle konuşuyorsun kızım sen?
Sarhoş anneciğim. Ama yukarıdaki.
Cafer.
He.
Bilgi mi geliyormuş bugün?
He. Alana gittiler karşılamaya.
Doğruymuş Sevim, kız geliyormuş.
Bilge mi? Aa, Şükrü Bey'in kızı. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge geliyormuş, Bilge.
Ne yapalım efendim, hoş geldi, sefa geldi. Allah Allah, çalışıyoruz burada. Aa, devam etsen evladım. Dararira. Çok önemliydi Şükrü Bey'in kızı. Psst, kes sesini sen de. Atarım şimdi dışarıya.
Allah Allah. Ne zararı var şimdi zavallı yavrucağın size?
Ne diyor kızım o gene?
Tontoş sokağa atacakmış.
Elleri kırılsın inşallah.
O da parmak kadar hayvanı çekemiyor ha.
Hasta hasta.
Cafer. Şükrü Bey'in kızı kocasından mı boşanmış?
Ne? Aa.
Yok canım öyle bir şey.
Boşanmış boşanmış, ben duyarım. Benim adım Cemil.
Aa, rezalet. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge kocasından ayrılmış.
Ben ne yapabilirim efendim? Ayrılmışsa ayrılmış, Allah Allah. Oraya bak evladım, benim yüzümde yazmıyor. Do, re, mi. Psst, kes sesini musibet. Ra. Sen çalmana bak evladım. Aferin. Ha.
Heh, geldiler.
Sevim, Şükrü Bey'in kızı geldi, koş.
Bilge geldi Sabri Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardım et Cafer.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Kim geldi kızım?
Şükrü Bey'in kızı anneciğim, en üst katta oturuyorlar ya.
Gözünüz aydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Gelin mi geldi kızım?
Gelin değil anneciğim, İsveç'e gitmişlerdi ya.
Do. Maşallah efendim, maşallah. Kızım sen niye geliyorsun peşimden? O bizim komşumuz. Hadi sen çalmana bak. Do.
Hani neredeler?
İşte Sevim.
Şekerim gözünüz aydın.
Teşekkürler.
Hadi baba geç kalma.
Tamam tamam. Hadi Nazan.
Güle güle.
Damat nerede kızım?
Damat yok anneciğim, yalnız gelmiş.
Bilge Hanım, temelli mi geldiniz, temelli mi?
Yok canım, on beş günlüğüne dönecek.
Bir şey duyduk da.
Cemil, girer misin içeri? Başladın yine münasebetsiz münasebetsiz konuşmaya. Sırası mı şimdi?
Allah Allah, ne duymuş acaba?
Nereden bileyim?
Bırakın efendim münasebetsizliği, ne duyacak? Efendim kusura bakmayın, yardımcı olamıyorum. Öğrenci vardı içeride. Re, do...
Eksik olmayın, bakın siz dersinize.
Özlemişim vallahi, operet sahnesi gibi. <laughs>
İsveç'ten kime gelin geldi dedin kızım?
Cevap verin efendim sorularıma.
Ayla Hanım, görüyorsunuz ki hesap yapıyorum. Beni böyle saçma sapan sorularla rahatsız etmeyin lütfen.
Tüh! Yazıklar olsun. Saçma sapan ha? Bırakın o hesabı. Soruyorum size. Ne var aranızda o kızılla?
Ne olabilir efendim, çıldırtmayın insanı. Çok değerli bir komşumuz. Hal hatırda mı sormayacağız artık?
Hayır efendim, sormayacaksınız. Ya öyle köşelere çekilip fısır fısır muhabbetler. Vallahi şimdi gidip saçını başını yolacağım onun.
Ayla Hanım! Çıldırdınız mı siz?
Ayla, senin üstüne gül mü kokluyor yoksa bu?
Kokluyor anneciğim, kokluyor. Şu karşıki kızılla hem de. Koynumuzda yılan besliyormuşuz.
Ne münasebet efendim, yok öyle bir şey vallahi.
Sus sus, boyu devrilesice apartman çapkını. Ah Rüknettin'im ah. Evine bağlı, çocuklarına sadık.
Ah babacığım ah. Bir de şu damadını gör. Kemikleri sızlıyordur adamcağızın şimdi.
Rüknettin Bey, vallahi günahımı alıyorlar. Ah hayatta olsaydınız da çektiklerimi görseydiniz şu iki cadının elinden.
Kızım yürüyor musun sen? Gel, gel babana.
Hadi git babaya kızım hadi.
Gel Bırak elini Gül, gel. Gel, gel, gel.
A- aman, aman tut Cafer düşmesin.
Düşer düşer. Bizim bir komşu vardı benzetmek gibi olmasın.
Aa, bu da şom ağızlı.
Öttü yine baykuş.
Sanki biz çocuğumuza sahip olamıyoruz.
Oh maşallah, yuva bahçesine çevirdiniz burayı.
Banu yürüyor Sabri Bey amcası. Hadi anneye koş da görsün.
<laughs> Hadi gel bana gel.
Görüyorum görüyorum, tebrikler. Ne yiyorsunuz öyle her tarafa saçılmış kabukları?
Süpüreceğim şimdi.
Yerde bir tane kabuk görmeyeceğim.
Kaçaklar geldi Sevim, koş.
Anam geldiler vallahi.
Koş Cafer, yardım et.
Buyurun.
Efendim gözünüz aydın.
Sağ ol komşum.
Cafer amca bak neler getirdik, Almanya'ya taşıdık vallahi.
Maşallah.
Halis çok ayıp.
Görgüsüz. Yardım et gözüm.
Neden bu kadar gecikmişler sormadın mı?
Konuşacağız gözüm, konuşacağız.
Sevim koş. Vallahi benim karım böyle bir şey yapsa canına okurum.
Allah Allah!
Neyse efendim neyse. Sağ salim geldiler ya. Bırakın o münasebet sizi.
Ay vallahi bu yuva yıkar ha. Baykuş.
İnlettin ortalığı yine Cemil. Şekerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Halis sen de yardım et biraz yavrum.
Baksana Abadi anne, Abadi bırakmıyor ki.
Ay özlemiş özlemiş.
Hadi bakalım Cemil Bey iş başına. Teneffüs bitti. Alemin geldi gittisinden sana ne?
Bir şey söyleyeceğim Sevim, bir dakika.
Bir saniye bile yok. Çabuk iş başına.
Madamlar mı geldi?
Geldiler efendim geldiler.
Kim geldi kızım, yoğurtçu mu?
Ne yoğurtçusu anneciğim? Üstümüzdekiler. Madam var ya yukarıdaki Alman, Alman. Hoş geldiniz Ulrike Hanım.
Aman hanımefendi, onun adı Ulviye. Almanya değil burası. Rica ederim, vatanımız.
Orası da ikinci vatanımız ama baba.
Al! Ne dedin?
Evet baba, anneannemin vatanı bizim de vatanımız.
Al! Kırarım kafanı. Ferrede. Üvey o, üvey. Senin anneannen öldü.
Sırası mı şimdi bunların Davut? Aa!
Sırası sırası. Girin eve, soracağım hesabını.
Buyurun.
Hoş bulduk teyzeciğim, öpeyim.
Al! Kabahatında otur.
Hadi evladım hadi, hoş geldin. Kızdırma babanı.
Na komm Halis komm.
Sapık geldi yine. Niye üvey oluyormuş anneannesi efendim?
Annesi de üvey efendim. Çocuk ustanın ilk karısından.
Ha.
Ondan böyle olmuş ya sapık. Yakın akraba evliliği.
Bizim üstümüze mi taşındı Ayla bunlar?
Ne taşıması anneciğim? Üstümüzde oturuyorlar zaten. Almanya'ya gitmişlerdi ya.
Başladı yine sayıklamaya kadın. Buyurun efendim, buyurun.
Hı, tanıdım tanıdım. Onlar mıydı gelenler?
Oh çok şükür. Yirminci seferde anladı. Bunu bir ruh doktoruna göstermek lazım efendim.
Siz gösterin kendinizi ruh doktoruna efendim. Hiçbir şey yok benim anneciğimin. Ne güzel anladı işte.
Bana mı bir şey söylüyorum?
Yok anneciğim. Öğrenci gelecekmiş de.
Hı, gelsin gelsin.
Kiracı haber bekliyor efendim kendisinden. Söyleseniz de annenize bir karar verse artık.
Kaç kere söyleyeceğim efendim, beş yüz dolara vermiyor işte.
Turşusunu kuracak Burak. Az para mı beş yüz dolar bugün?
Ayla ne diyor o öyle kaşlarını çata çata?
Üf, bıktım ha. Kiracı haber bekliyormuş anneciğim, kiracı. Karar versin diyor.
Hah, öğrenci geldi. Hadi efendim toparlanın siz de.
Vermem ben o insanlara evimi kızım. Hiç boşuna beklemesinler. Hoşlanmadım. Ah Ruknettin ah. Bıraktın gittin beni damat ellerine.
Buyur evladım. Çalıştır inşallah. Ders ücretlerine biraz zam yaptık biliyorsun.
Kalk anneciğim, çıkalım balkona, hava alırız biraz.
Hoş geldin evladım. Nasıl, güzel miydi Almanya?
Bu o çocuk değil anneciğim.
Sapıttı iyice, sapıttı.
Oh. Oh, Sevim hava limonata gibi. Her sabah yapmalı bunu. Oh. Siz jimnastik yapmıyor musunuz Sabri Bey?
Yapmıyorum efendim, ihtiyacım yok, iyi böyle.
İnsan bütün gün enerji fışkırıyor vallahi. Tavsiye ederim.
Benim enerjim bana yeter.
Davut Usta'nın karısından haber yok değil mi hala?
Duymadım bir şey efendim.
Kaçtı kaçtı. Aldı oğlunu pır.
Yatıyor mu sizinkiler hala?
Onu da karıştı baykuş. Evet efendim, yatıyorlar henüz. Kalkarlar mı bu saatte? Sabahlara kadar televizyon, çene, hazır yiyiciler. İşleri güçleri beni çekiştirmek.
Cafer geldi Sevim. Sallama sallama, herkes ekmek bekliyor.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Kaç lira olmuş dolar?
Bakamadım vallahi Cemil abi.
Biz de veremedik şu büyük hanımın evini kiraya. beş yüz doları beğenmiyor kadın.
Yazık. Bomboş duruyor.
İkinci paket açılmış mı?
Haberim yok vallahi.
Ayakta uyuyorsun, ayakta.
Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler komşum.
Oo, erkencisin ustam.
Ne yapalım gözüm? Evde kahvaltı yok, bir çay pişirenimiz yok.
Ya perişan oldunuz. Haber alabildiniz mi Almanya'dan?
Almanya'sı batsın.
Göndermeyecektin onları usta. Bak ben Sevim'i bir yere yolluyor muyum?
Göndermesek de olmuyor ki komşum.
O konuşur efendim, öyle işine geldiği gibi bırakın.
He baykuş. Abadi sen de mi işe gidiyorsun?
Ne yapalım gözüm? Hayvan da perişan oldu bizimle. Bıraktılar başımıza. Hadi hayırsız yürü.
Gidelim amca. Hadi abi yürü.
Müsaadenizle komşum, hayırlı sabahlar.
Müsaade sizin efendim. Sefa ile hayırlı işler.
Gelmez onlar, gelmez. Aldılar Almanya'nın tadını bir kere. Boşuna bekleme.
O ne demek komşum? Ağzını hayra aç.
Bırakın efendim şu sarhoşu.
Bak nasıl bozuyor adamın moralini.
Bak görürsün. Benim adım Cemil.
Olmaz amca. Benim yenge böyle insan mı?
Halt! Ben konuşuyorum burada. Sen lafa karışma. Yürü! Adı batasıca. Söylediği lafa bak.
Cemil! Cemil kaç saattir sen ne yapıyorsun burada?
Ekmek bekliyordum Sevim.
He, ekmek. Mahalleye laf yetiştiriyorsun yine. Gir içeri gir.
Çok kıymetli şeyler aldım anneciğim. Çarçur eder miyim hiç rahmetli babacığımın parasını? Hepsi de lazımdı. Bakın.
Aferin, o ne kızım?
Güzellik seti anneciğim. İkimiz de kullanacağız. Nemlendiricisi, temizlik sütü, pudralı fondöteni. Hah, kırışık gidericisi anne.
Oo, çok güzel.
Kırışık gidericisi mi? Allah'ım sen benim canımı al. Bu yaştan sonra kırışık gidericisi.
Ne söyleniyor kocam?
Söylersin anneciğim cimri. Boşa para harcamadık. İç çamaşırı aldım bakın. İtalyan hem de, İtalyan.
Ah yandım. Sanki bu memlekette iç çamaşırı yok.
Kalite bu efendim, kalite.
Ay çok güzel.
Ne kadar dayanıklı biliyor musunuz?
Çok güzel bu.
Sütyeni, kilodu, badisi, kombinezonu.
Allah kahretsin seni Sabri. Sen de erkek misin? Oh oh rezalet! Sokun şunları torbalarına!
Ne diyor gene o kızım?
Kıskançlıktan çatlıyor anneciğim, rezaletmiş. Aa, size bir koku. Bakın koklayın.
Teşekkür ederim canım benim.
Kendime de bir koku.
Hı?
Kendime bir güderi takım aldım anneciğim, ihtiyaç.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ne zamandır istiyordum.
İyi etmişsin.
Bakın.
Ah çok güzel.
Allah'ım battık battık.
Yarın da size bir kaşmir palto alacağım anneciğim, deve tüyü.
Aman çok yakışır. Para kaldı demek ki. Muhterem kalkın da görün bu rezaleti görün. Battık battık.
Ayla babana bir şey söylüyor gene o.
Bizi şikayet ediyor anneciğim, bizi. Batırmışız.
Kimin parasını kimden kaçırıyorsunuz efendim? Bu evin hesabı hepimizin hesabı. Soygunculuğa mı çıktık?
Duyuyor musun Rüknettin? Damadın ağzına geleni söylüyor bana.
Duysun. Kemiklerini sızlattınız adamcağızın mezarında. Şimdi burada olsaydı rahmetli, görseydi bu kepazeliklerinizi, tuttuğu gibi o şımarık kızının saçlarından şöyle.
Ah Rüknettin ah! Duyuyor musun damadını?
Duysun, duysun. Ona söylüyorum zaten, şikayet. Ah muhterem, bir bilseniz ellerinden çektiklerimi. Kızım kaptırma paranı diyor büyük hanım, kaptırma. Parayı kocasına kaptıracakmış. Bu bir erkeğe, bir aile reisine ne büyük hakarettir.
Rüknettin beni mi şikayet ediyor o?
Evet efendim sizi.
Ne oldu kızım?
Pişt, geçmiş baş köşeye mendebur.
Otur kızım rahatına bak. Bir şey yapmaz korkma. Görüyor musun Rüknettin nasıl eziyet ediyor bize?
Kim kime eziyet ediyor acaba muhterem? Araba peşinde koşuyorlar ana kız, araba. Sizin evin kirasını lop lop yutacaklar böyle. Faize verseydik bir ay sonra katlanacaktı o para. Pişt, defol mendebur musibet. Çişin mi var, neyin varsa çık yap sokakta.
Büyük hanıma da dişini geçiremedi. Kediye bağırıyor şimdi.
Adam mı o? Tak el koyacaksın paraya. Tak altı aylık repo.
O kadar. Tak tak.
Şu aynanın da tozunu al koçum.
Baş üstüne.
Hiç bakmıyor Şükrü abi de bu arabasına ya.
Hiç hiç. Zenginlik. Ee, Sedat abi bir şey söyleyeceğim ama.
Söyle koçum.
Çok zor durumda kaldık. Yanlış anlamazsan mümkünse. Kayınbabam yarın beşe kadar belediye cezanın ilk taksitini ödeyecek de.
Ah koçum lafı mı olur? Konuşturur muyum seni böyle? Tak feda olsun.
Bilmez miyim? Allah razı olsun. Anında. Tak tak. Hmm.
Vay canım abiciğim, günaydın.
Günaydın, günaydın. Benim bekliyordun Sedat.
Elim mahkum abi, ne yapayım? Tak atarsın kardeşini şimdi karşıya.
Bir telefon etsene oğlum, haberimiz olsun.
Aman Şükrü Bey ne yaptın? Zahmet etme.
Ne zahmeti canım, benim de kızım onlar.
Buyurun. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Ellerinden öperler. Baş baş yap kızım Şükrü Bey amcana, baş baş.
<laughs> Ha Şükrü abi, Cafer arabanın tozunu aldı.
Ha öyle mi? Bir dakika, affedersin. Cafer'cim.
Ne demek efendim? Bereket versin.
Atla Sedat.
Hemen abi, tak.
Güle güle, hayırlı işler.
Yolunuz açık olsun. Yeşim el salla kızım sen de. Salla kızım, el salla. Kahvaltın yarım kaldı Cafer.
Ne yapayım Gül? Takıldım Sedat Bey'e. Ağzını yokladım belki para bulur diye.
Yok mu?
Olur mu? Utanmasa o benden isteyecek sahtekar.
Sabri Bey ne diyor?
Yok canım, sözünü geçiremiyor ki. Koydu paraları cebine, araba bakmaya gitti kadın.
Zilli bir arabası eksikti.
He.
Biraz şurada hava alalım anneciğim. Başım şişti Sabri Bey'in bestesinden. Vart vart. Kolay gelsin efendim.
Sağ olun efendim. Besliyoruz yavrularımızı.
Ne yapıyorlar onlar orada kızım?
Kedileri besliyorlar anneciğim.
Allah razı olsun. Kim o konuştu?
Kızıl anneciğim, kızıl. Muayenehanesi var ya karşımızda. Sabri Bey'in gözdesi.
Hı hı. O mu? Gözlerim de pek iyi görmüyor.
Gülsüm, kızıl orada mı kızıl?
Bak terbiyesize.
Size mi söylüyor efendim? Ne ayıp.
Aldırmam ben öyle şeylere Ulrike Hanım. Buradayım Cemil Bey, buyur.
Sevim geliyor oraya, Sevim.
Gelsin, bekliyoruz.
Öyle değil. Beni şikayet etmeye, beni.
Eyvah eyvah. Ne oldu yine acaba?
Çok iyilerdi ama son günlerde.
Rahat durmuyor ki baykuş, delirtiyor kadını. İçmiştir yine.
Herhalde.
Türkan Hanım.
Efendim.
Artık dayanamayacağım. Ee, yardımcı olursanız bir hastaneye falan yatıralım Cemil'i.
Tedaviye mi?
Evet. Vallahi canımdan bezdim.
Vah vah.
Ben hastaneye falan yatmam. Benim adım Cemil.
Duyuyor musunuz? Her gün böyle.
Yatmam. Benim bir pencerem bir biram. Kimse elimden alamaz.
Ne bağırıyor o adam kızım?
Sarhoş anneciğim, sarhoş. Karısı tımarhaneye yatıracakmış.
Şerefsizim, atarım buradan kendimi.
Ay, ay, sakın sakın.
Aman atar mı canım, numara.
Bak şimdi Cemil Bey, lütfen saçmalamayın. Başka şey konuşuyoruz. Cafer nerede Gül? Baksın şuna.
Babamlara gitmişti Türkan abla. Kurşun döktüreceklerdi de.
Kurşun mu döktürecekler tam zamanı? Cemil Bey, beni dinler misiniz lütfen?
Dinlemem. Benim adım Cemil. Atacağım kendimi.
Ne yapıyor kızım o adam orada?
İntihar edecekmiş anneciğim. Aa! Sabri Bey, koşun! Bırakın şu mesleği. Adam kendini öldürüyor. Siz hala orada var var.
Barabam, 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 barabam. Barabam, biribim, biribim. Barabam, biribim, biribim. Barabam, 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 barabam. Sol.
Sabri Bey hesap mı yapıyor yine evladım?
Bam, barabam, barabam.
Hayır anneciğim, beste.
Barabam, barabam, barabam.
Beste. Yarışmaya katılacak. İlk üçe girerse milyarlar kazanabilir.
Ba.
Aferin, Allah zihin açıklığı versin. İnşallah kazanırsın.
Hmm. Sizi yedirecek milyarlar kazanırsa. Avucunuzu yalayın.
Tontoş'cum söyle babana. Atışmak gibi olmasın ama ihtiyacımız yok çok şükür onun milyarlarına.
Sen de söyle hanımefendilere. Onların kira parasına kalmadık çok şükür.
Şarkı mı söylüyor Sabri Bey Ayla?
Ne şarkısı anneciğim? Bizi iğneliyor dolaylı olarak. Kira paramıza kalmamış.
Sen de ona bir kazak alamadın o parayla. Yazık, dökülüyor üstü başı.
Hmm. Şimdi mi aklına geldi damadı? Nemlendiricileri, kırışık kremlerini alıp şakır şakır suratınıza sürerken iyiydi. İstemez. Paranın kokusunu aldılar tabii.
Söyle kızım babana, para için öyle adilikler yapacak insanlardan değiliz. Koskoca Bay Bey'in başkatibinin torunu var onun karşısında.
Nereden babası oluyormuşum o musibetin?
Kedi babası.
Hasbinallah.
Küfür mü ediyor rahmetli babana kızım?
Hayır anneciğim, beste dedim ya, beste!
Aman!
Söyle büyük annene, biraz daha bu şekilde devam ederlerse küfür de edebilirim rahmetli kocasına ona göre.
Şuna bir kazak olsun alacaktın kızım. Yazık, küstürdük adamı.
Bu böyle devam edemez efendim. Söyleyin kızınıza, vallahi çıldırmak üzereyim.
Ben alacağım kazağı sana. İçimden geldi. Öpeceğim. Gel kızım öp sen de. Evin içinde küslük olmaz. Hadi evladım.
Tontoş'cum kalk oradan, anneannemiz yatacak. Ay.
Eşkıya kesildiler başım, Allah kahretsin. Bir tane adam yok ki şu apartmanda.
Çarpmayın şu kapıları öyle efendim. Ateşli hasta kadıncağız. Hey heyleriniz üstünüzde yine.
Niye kaldırdınız efendim şimdi siz de onu?
Yat yat sıkıldı efendim. İnsan yüzü görmek istiyor biraz.
Ah Ruknettin ah. Görüyor musun halimi?
İyi olacağız anneciğim. Bir şeyimiz kalmayacak. Sıkılmayın siz.
Burada olmaz efendim, ne yapıyorsunuz? Öğrenci gelecek.
Gelmesin efendim, hasta var. Bugün de iptal edin dersinizi.
İptal mi?
Evet, ne olur.
Mesleki itibarım sarsılır efendim, daha ne olacak?
Hadi canım. Anneciğim siz yatın, rahatınıza bakın, dinlemeyin onu.
Ateş gibi yanıyor kadıncağız.
Rüknettin al beni yanına.
Anne!
Ne diyor?
Ne desin zavallı? Bir ateşi düşüremedik. Sizin yüzünüzden hastalandı zaten.
Niye benim yüzümdenmiş efendim?
Tabii sizin yüzünüzden efendim. İkide bir öğrencim gelecek, balkona buyurun. Üşüttü kadıncağız. Bir antibiyotik bile bulamadınız.
Eskiden antibiyotik mi vardı efendim? Bir nane limon kaynatırız, terletiriz. Güzelce ovup limon kolonyasıyla. Kolonya da kalmamış. Ne yapıyorsunuz? Dökünüyor musunuz? Bunu anlamadım.
Ah Rüknettin ah. Alamadın beni yanına. Ayla.
Efendim anneciğim.
Nerede bizim aile mezarlığımızın tapusu Aylacığım?
Adam gitmiş orada kafasını dinliyor. Ne yapsın senin yanına alıp da?
Anam katil.
Katil mi? O da kim?
Aa geldi vallahi.
Babacığım katil. Cafer gel koçum.
Sevim koş, katil geldi Sevim.
Geldik sayın abim çok şükür. Vatandaş özgürlüğüne kavuştu. Hürmetler.
Aman Allah'ım, bir bu haydut eksikti.
Cafer gel koçum.
Geldim Yavuz Bey.
Komşum çok şaşırdın. Unuttun mu yoksa bizi?
Aman Yavuz Bey nasıl unuturum?
Yenge hanım hürmetler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Özlemişim komşularımı.
Vallahi biz de öyle Yavuz Bey. Haber de alamadık. Nerelerdesin?
Anlatacağım koçum. Götür şunları.
Baş üstüne.
Geberesici haydut. Ne var onun kafasında öyle?
Takke efendim, takke.
Kelme olmuş.
Yavuz Bey nereden geliyorsun?
Almata'dan sayın abim. Bir yıl mecburi ikamet.
Hapis mi, hapis mi?
Öyle bir şey sayın abim. Açık etme. Ürkütmeyelim komşularımızı.
Hapis mi yatmış haydut?
Alacak davasından sayın abim. Biri bize yamuk yaptı. Makineyi gösterdik. Aynen içeriye.
Geçmiş olsun.
Sağ ol yenge. Hürmetler.
Hoş geldin Yavuz Bey.
Hoş bulduk kızım. Maşallah büyütmüşsün yavruları.
Ellerinden öperler.
Yavuz Bey o elindeki ne elindeki?
Bu da bizim yavrumuz sayın abim. Bakamadı Almatı Palas'taki gardiyanlar horozlarıma. Telef ettik.
Vah vah, başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim komşum. İçim yandı vallahi.
Yanmaz mı efendim? Evlat gibi büyüttünüz küçük beyleri.
Artık evlat bu komşum. Bak bir büyüsün nasıl koparıyor kelleleri. Kırt kırt.
Allah bağışlasın efendim, büyür büyür.
İşkence yaptılar mı işkence?
Cemil uzatma, gir içeri.
İşkence yok sayın abim. Paşalar gibi ağırladılar vatandaşı. Odalarımız konforlu, manzaralı. Hürmet sonsuz.
Ha, ne yapar Yavuz Bey adamı? Hele bir kusur etsinler, kırt.
Pek güzel efendim, pek güzel. Geçmiş olsun. Tutmayalım sizi ayakta, buyurun, buyurun.
Sağ ol komşum. Daha çok muhabbetlerimiz olacak. Vatandaş şöyle bir yerleşsin.
Ayla. Babam mı geldi kızım?
Aa, ne babası anneciğim? Katil, katil.
Aman efendim, ne yapıyorsunuz? Ateşli ateşli çıldırdınız mı?
Teyzeciğim hürmetler. Katil bendeniz ellerinden öper.
Türkan Hanım geldi efendim. Buyurun efendim, buyurun. Dağınıklığımızın kusuruna bakmazsınız artık.
Ne bağırıyorsunuz efendim, duyduk. Sabit bakmaya başladı zaten kadıncağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sabit mi? Teyzeciğim, ne oldu sana? Görüyor musun beni? Türkan, Türkan.
Rüknettin'e el sallıyor Ayla.
Ne diyor?
Rüknettin'e el sallıyormuş efendim rahmetli.
Ha, şu mesele.
Efendim acaba şuurunu tamamen mi kaybetti?
Yok canım, ateşten o, ateşten.
Duydunuz mu efendim? Size kalsa bir an önce öteki dünyaya yollayacaksınız kadıncağızı.
Ateşini ölçtünüz mü?
Ölçtük efendim. Kırka yakın maalesef.
Üf. Herhangi bir ilaç verdiniz mi?
Hayır efendim, sizi bekliyoruz. Eli cebine gitmiyor ki adamın, akrep var.
Doktor görmeden ilaç verilir mi ezbere efendim?
Doğru söylüyor, yaparız şimdi bir şeyler, telaşlanmayın.
Ayla kim geldi kızım?
Benim teyzeciğim ben, kızıl.